Ya para hazır dersem?
Sultan, koşuya gidiyor muyuz yani?
Kahve, kahve, Mahmut'un kahve yanıyor. Mahmut'un kahve yanıyor. Hadi yetişin çabuk.
Ulan! Ne? Ulan! Ulan!
Ben at alıp geliyorum. Çıkar çıkmaz kaybol. Gel güzel kızım. Senin ne işin var bu serserilerle ha? Söyle bakayım. Senin ne işin var bu serserilerle ha? Gel. Şerefine kızım. Şerefine.
Sultan! Sultan! Bahtiyar! Sultan! Bahtiyar!
Eh.
Olduğun yerde kal.
Tamam.
İn aşağı.
Tamam. Bitti. Bitti.
Peki baba.
Ne oluyor lan? Kimse kımıldamasın. Kimse kımıldamasın beyler. Ben bu atı alıp gidiyorum. Araba sizin olsun. Ne yaparsanız yapın.
Bu atı hiçbir yere bırakma.
Sen bilirsin.
Buradan hiçbir yere gidemezsin. Bu kadar.
Dur. Dur.
Buraya kadar.
Arif. Bu işi sen açtın başıma. Sen çıkaracaksın beni buradan.
Arif, ne diyor bu herif?
Bir dakika Bahtiyar. Bu işe şundan başlayalım.
Dur. Dur. Eğer ben bu sinemadan çıkamazsam beyler, siz de bu atı rüyanızda görürsünüz.